Titanic. İngiliz şirket White Star Line tarafından inşa edilen Titanic, döneminin en büyük ve lüks yolcu gemisi olarak kabul ediliyordu. bin dokuz yüz sekiz yılında yapımına başlanan gemi bin dokuz yüz on bir yılında suya indirildi. bin dokuz yüz on ikide İngiltere'den Amerika'nın New York şehrine doğru ilk yolculuğuna çıkmak için demir aldı ama hepimizin bildiği üzere bir buzdağına çarparak Atlas Okyanusu'nun dibini boyladı ve bin beş yüze aşkın insan hayatını kaybetti. Bu aslında herkesin bildiği ortak bir bilgi ve bu bilginin önemli bir bölümünü de bin dokuz yüz doksan yedi James Cameron imzalı Titanic filminde elde edilen ölçütler çerçevesinde biliyoruz. Peki ama size Titanic'in aslında White Star Line şirketinin batan ne ilk ne de son gemisi olmadığını söylesem ne dersiniz? Daha da ileri gidersek Titanic'in bizzat onunla neredeyse birebir benzer boyut ve özelliklere sahip kardeş gemilerinin olduğunu, hatta Titanic'in kardeş gemilerinden birisinin günümüzde Ege Denizi'nin derinliklerinde yattığını söylesem ne dersiniz? Sanırım artık hazırsınız. İşte hayatınız boyunca ilk defa duyacağınız Titanic ve kardeş gemilerinin trajik akıbeti. Giriş bölümünde de belirttiğim üzere Titanic'i inşa eden White Star Line şirketi aslında geçmişi çok eskiye dayanan, ağırlıklı olarak denizcilik ve nakliye alanında faaliyet gösteren döneminin en büyük şirketlerinden bir tanesiydi. Şirketin kökleri bin sekiz yüz kırk beş yılına kadar uzanırken yine aynı şirket tarafından yapılan Taylor gemisi kaderin bir cilvesi olacak ki bin sekiz yüz elli dört yılında henüz ilk seferinde talihsiz bir şekilde İrlanda yakınlarında okyanusun dibini boyladı. Ama bu videodaki esas konumuz tabii ki de Taylor gemisi değil. Esas konumuz Titanic'in kardeş gemileri olan ve sonları Titanic'i aratmayan Britannic ve Olympic gemileridir. Titanic ve Britannic gemilerinin abisi sayılan Olympic gemisi Titanic'ten önce inşa edilen gemilerden biriydi ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz onda denize indirildi. Tasarım olarak Titanic ile büyük benzerlik gösteren Olympic o dönemin en büyük ve lüks yolcu gemilerinden biriydi. Çünkü henüz daha büyüğü olan Titanic faaliyete geçirilmemişti. Olympic gemisi diğer iki gemiye göre şansı yaver giden bir gemiydi. Her ne kadar henüz suya indirildikten birkaç ay sonra savaş gemisiyle çarpışsa da bu kaza onun denizlerdeki gücünü engelleyememişti. Olympic yirmi yılı aşkın bir süre daha denizlerde kendini ispatlasa da bin dokuz yüz otuz beş yılında yine benzer bir şekilde başka bir gemiyle çarpışması sonucu tekrar onarılamayacak şekilde hasar aldı ve bin dokuz yüz otuz yedi yılında artık onun hurdaya çıkarılmasının vakti gelmişti. Titanic'in akıbetini Zaten onlarca kez duydunuz, okudunuz ve biliyorsunuz. Ayrıca giriş bölümünde de kısa bir özetini geçmiştim. Peki ama bu kardeşlerin en küçüğü olan Britannic gemisine ne oldu? Bu geminin enkazı neden şu anda Ege Denizi'nin dibinde heybetli ihtişamıyla ziyaretçilerini büyülüyor? Britannic, Titanic'ten hemen sonra denize indirilen ve diğer iki gemiyle tıpatıp benzer özellikler taşıyan bir gemiydi. bin dokuz yüz on iki yılında Titanic'in feci bir şekilde batması ve binlerce insanın ölmesi sonucu White Star Line şirketi özellikle Britannic'te çok sıkı güvenlik ve iyileştirme politikalarını yürürlüğe koydu. O dönem Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasından sonra Kraliyet Donanması tarafından gemi bir hastaneye çevrildi ve yaralı askerler için hizmet vermeye başladı. Özellikle Akdeniz ve Ege Denizi'nde faaliyet gösteren gemide dönemin koşullarında yok yoktu. Britannic yirmi bir Kasım bin dokuz yüz on altı tarihinde son yolculuğuna çıkmak üzere demir aldı. Geminin kaptanlık görevini Charles Alfred Bartlett yürütmekteydi. Bu son seferde gemide bini aşkın kişi bulunuyordu. Bu sayı Titanic'tekinden neredeyse bin kişi daha azdı. Gemi yolculuğuna Yunanistan'a bağlı Ki Adası'na yakın bir bölgede devam ederken bir anda büyük bir patlama sesi duyuldu. Britannic sol ön bölgesinden bir mayına çarpmıştı. Burada bir parantez açarak belirtmeliyim ki kimi araştırmacılar aslında Britannic gemisinin bir mayına çarparak değil, denizin altında yüzeye yakın kayalıklara sert bir şekilde vurması sonucu battığını belirtmektedirler. Ama sonuç olarak gemi ağır bir hasar aldı ve abisi Titanic gibi yavaş yavaş soğuk sulara doğru süzülüyordu. Az önce de belirttiğim gibi gemide bini aşkın kişi olmasına rağmen Titanic'ten ders çıkarıldığı için Britannic üst düzey güvenlik önlemleri ve filikalarla donatılmıştı. Zaten mecburen donatılmalıydı çünkü o artık bir yolcu gemisi değil, askeri bir gemiydi. Kaptan Charles Bartlett geminin acilen tahliyesine karar verdi ve bini aşkın kişi canını kurtardı. Ancak hem patlama esnasında hem de sonradan geminin batmasıyla beraber otuz kişi hayatını kaybetti. Hatırlatırım ki Titanic'te ölü sayısı bin beş yüzdü. Uzun yıllar boyunca batık bir şekilde deniz altında kalan gemi nihayet bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Titanic'in keşfedilmesinden on yıl kadar önce, yani bin dokuz yüz yetmiş beşte denizaltılar tarafından bulundu. O dönemden bu yana çeşitli araştırmalara konu olan gemi Titanic kadar olmasa da çürümeye yüz tutmuş durumda. Türkiye'den yaklaşık yüz doksan kilometrelik uzakta yer alan Britanik'i belki de bu video sayesinde ilk defa duyuyorsunuz. Britannic hakkında tabii ki film çekildi ancak çekilen film Titanic'inki kadar devasa bütçeli olmadığı için Titanic kadar ses getirmedi ve popüler kültürde yerini alamadı. Britannic'in Titanic kadar bilinmemesinin tek sebebi sadece bu değil elbette. Onun Titanic kadar ölümcül bir kazaya kurban gitmeyişi de başka bir sebep. Ama en azından bu videoda sizlere aynı şirkete ve neredeyse aynı boyutu özelliklere sahip olup da batan tek geminin Titanic olmadığını ve ülkemizin hemen dibinde onun bir kardeşinin de denizlerin dibinde ziyaretçilerini beklediğini özetlemeye çalıştım. Kim bilir, belki ilerleyen zamanda bu gemiye tur düzenlerken batan bir denizaltı bile duyabiliriz. Tıpkı Titanic'te olduğu gibi. Her videomda belirttiğim gibi on bin aboneye ulaşma hedefimiz var. Tek bir tıkla abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca eğer videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve konu hakkındaki görüşlerinizi yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.